Efendim şimdi sizleri Niğde'ye götüreceğiz. Aladağların en yüksek zirvesi Demirkazık Dağı. Burası Türkiye'nin de en yüksek zirvelerinden biri, aynı zamanda tırmanmak da hiç de kolay değil. TRT Spor ekibi, Niğde Valisi Cahit Çelik ve dağcılar bu önemli zirveye birlikte ulaştı. 15 saatlik o zorlu tırmanışın görüntüleri geliyor ekranlara. TRT Haber'de saat başında haber akışı Nihan Koyuncu Yontar'ın sunumuyla devam edecek. Görüşmek üzere.
Bir başka güzelsin Aladağlar. Derin vadilerin, ulaşılmaz zirvelerin var.
Kimine göre bir efsane, kimine göre bir kral. Demirkazık, Aladağların zirvesi. Niğde'de Aladağlar bölgesinde yer alan bu heybetli dağın zirvesine TRT Spor ekibi ulaştı.
Saat 3'te faaliyetimize başladık. Aladağlara doğru Ramazan abi öncülüğünde çıkıyoruz.
TRT Spor ekibine bu zorlu tırmanışta Niğde Valisi Cahit Çelik de eşlik etti.
Dağlar beni insan olarak çok etkiliyor. O şehrin hengamesinden, gürültüsünden çıkıp dağlara geldiğiniz zaman kendinizi çok huzurlu buluyorsunuz. Hele bir de şansınız iyi giderse, hava güzel olursa, enerjiniz yeterse, bir de zirve yaparsanız tadına doyum olmuyor.
Aladağlar zirve açısından zengin bir bölge. Bu yüzden dağcılar bölgeyi Anadolu'nun Alpleri olarak adlandırıyor.
3000'in üzerinde 100'e yakın zirvemiz var. 3000'in üzerinde. 3500'ün üzerinde daha ciddi yükseklikte 47, 48, 50'ye yakın zirvemiz var Aladağlar'da. Bu açıdan çok zengin.
Türkiye'nin Everest'i diye biliniyor. Gerçekten baktığımız zaman Demirkazık çok zor bir zirve. Belki rakım olarak Türkiye'nin 7. yüksek dağı.
Anadolu'nun Alplerine tırmanış tam 15 saat sürdü.
Kızılçarşak'ın yarısını daha çıkarsak üçte ikisini tamamlamış oluruz.
Güneş sonunda inadını kırdı, doğdu sağ olsun. Ama biraz sisli havamız. Kapalı hala. Zirvede inşallah güzel olacak.
Tırmanışta ekipleri en çok zorlayan kısımsa çarşak diye adlandırılan kayan taşların olduğu bölüm oldu. Ama ekip zorlu tırmanışa aldırmadı, sonunda zirveye ulaştı.
Kral huysuz. Kral agresif. Ama biz onu yendik.
Bayki kombin her havaya uyuyor. Bayma'nın katkılarıyla hava durumu başlıyor.
Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi sağanak yağışlı, Çanakkale kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı. İstanbul 20, Bursa ve Balıkesir 20.